Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı ile karşınızdayım. Bugün Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı hakkında size bilgi vereceğim ve 5 kişiye Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nı hediye edeceğiz arkadaşlar. Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nın içeriği nasıl? Arkadaşlar bu kitap belirli bir sistematikte ilerleyen bir kitap. Kitap 4 bölümden oluşuyor. Öğreniyorum, pekiştiriyorum, üniversiteliyim ve fark atıyorum bölümlerinden oluşuyor kitap. Öğreniyorum başlangıç seviyesinden başlayıp üniversiteliyim testlerine kadar sizi gelmeniz gereken seviyeye çıkartan bir kitap. Kitabın tek bir seviyesi yok. Zaten arkadaşlar üniversite sınavında başarılı olmak istiyorsanız tek bir seviyede bir kitap çözmeyin. Kendi seviyenize göre bir kitap çözmeyin. Bizim de Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nda yapmaya çalıştığımız, hedeflediğimiz şey buydu. Bakınız bu kitapla ilgili geçmişte hep şunu duydum. Mezuna kalan öğrenciler üniversite sınavına girmiş, mezuna kalmış. Bize hep şöyle döndüler. Keşke sınavdan önce Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nı hocam çözmüş olsaydım. Pişman oldum. Ben bu kitabı görmedim. Keşke çözseydim. Şu anda mezuna kalmazdım diyen birçok mezun öğrenci var. Hatta bu kitabı çözüp de iyi ki çözdüm diyen de arkadaşlar birçok öğrenci var. Bu kitap sana çok şey kazandıracak. Sınavdan önce mutlaka bu kitabı çözmelisin. Sınavdan çıktıktan sonra iyi ki ben Metin Yayınları AYT Matematik kitabını çözmüşüm diyeceksin. Evet, kitabın içeriğini hemen görelim. Kitabın içeriği bakın. Kitabın bölümleri. Birinci bölüm. Bakın öğreniyorum testleri başlangıç seviyesindeki sorulardan oluşuyor. Sonra üniversiteliyim ki ÖSYM soru mantığı arkadaşlar bu kitapta üniversiteliyim testlerinde, evet üniversiteliyim testlerinde bazı sorular zor ama genel olarak ÖSYM'nin AYT'de sorduğu soru mantığı bu şekilde. Bakın sayfaları yavaş yavaş geçiyorum. Videoyu izlerken soruları görürsünüz. Fark atıyorum testini de geçtik az önce. İkinci dereceden denklemler başlangıç seviyesindeki sorular var. Evet, pekiştiriyorum testlerinde bir adım ötesi sorular, üniversiteliyim testlerinde ÖSYM'nin size sorabileceği, hatta ÖSYM'nin zor olarak sorabileceği soruların benzerleri de burada var arkadaşlar. Hızlıca sayfaları geçiyorum. Dikkat edin. Tüm soru kurguları oluşturulurken soru yazım tekniği açısından da tamamen ÖSYM soru yazım tekniği kullanıldı. Bu soruların hepsini zaten ben benzerini Metin Yayınlarında çözmüştüm diyeceksiniz. Bakın limite geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar bu soruların benzerleri geçmiş yılda üniversite sınavında zaten çıktı. Bu kitap 4 yıldır var ve bundan sonraki sınavlarda da arkadaşlar buna benzer sorular ÖSYM'nin soruları olarak karşınıza gelecek. Bu kitabı çözdükten sonra kesinlikle üniversite sınavında çıkan soruları çözmekte zorlanmayacaksınız. Evet, kitabın aşağı yukarı çoğunu size göstermiş oldum. Arkadaşlar daha fazla lafı uzatmadan bu videoyu beğenen, kanalımızı takip eden, bu videonun altına yorum yazan 5 kişiye Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı'nı hediye ediyoruz. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın.